Bayoğlu daha sonra ailesiyle birlikte İzmir'in yolunu tuttu.
Ne yaptınız, geliyorsunuz mu?
Biz yoldayız, geliyoruz. Birazdan oradayız.
Biz burada dört gözle sizi bekliyoruz. Davullar, zurnalar hazır. Eniştesi baldızını burada en iyi şekilde karşılayacak şimdi. Bütün mahalle, herkes burada.
Ay çok güzel. Bir sesi alabilir miyiz? Biz de heyecanlandık burada.
Sesleri duyuyorum. Çok kalabalıklar. Kalabalık bir ailenin içerisine geldim. Herkes sevgi dolu bekliyor beni. Çok heyecanlıyım. Hepsini çok seviyorum.
Herkes alkışlasın Müge Anlı'ya!
Şu an çok büyük bir şaşkınlık içerisindeyim. Mutlu oldum, özümü buldum. Bu kadar sevgiyle karşılanmak çok güzel bir duygu.
Bu organizasyonu hazırlayan Ceyar Bey yanımızda.
Ben de size çok teşekkür ederim. Bize bugünü yaşattığınız için. Hoş geldin.
İşte Ceyar efendim.
Ceyar.
<laughs> Yönetim. Ablası anlatmıştı benim eşime ben Ceyar diye bağırıyorum diye. Ceyar Bey de Bu kişiymiş, tanışmış oldu.
Evet.
Ben de merak etmiştim valla Ceyar kim diye.
Evet, evet.
İşte Ceyar, evet.
Duyan geldi, sevenlerimiz geldi. Allah herkesten razı olsun. Herkese teşekkür ederim.
Şimdi bir tane daha kardeşi var, Orhan Ateş.
Vallahi seviniyoruz. Çok mutluyuz. Karşımda Allah bir kere razı olsun. Bize ait artık bu saatten sonra.
Onun sırtı yere gelmez. Arkasında koca örnek köy var.
O zaman gidelim. Siz babasısınız, ilk kez görüyorsunuz kızınızı.
Sersem gibiyiz yani, ne yapalım ne bileyim yani. Hakikaten bu programı yapan müdür hanıma teşekkürlerimizi iletiyoruz. Allah bir kere razı olsun.
Aşırı derecede bir şoktayım. Bunca yıldan sonra yani hepsini bir arada görmek, sevgiyle karşılaşma. Kocaman bir ordu yani, ne diyeyim size.
Kolu komşuma hepsine teşekkür ederim.